Kimseye asma kulak, dünya seninse bal kabak. Sen gül eğlen keyfine bak.
Şimdi söyleyeyim mi cevabını? O zamanlar işte böyle film çevrilirdi dediniz. Onun izahı için. Edanızdan anladım ki o vakitler çok iptidaiydi. Şimdiki gibi değildi. Düşüncesiyle söylediniz bu lakırdıyı. Ben size diyeyim ki o vakit şimdi iptidai, o vakit bu kadar iptidai değildi.
Demek ki bu işte sahne tutkusu falan falan bu gençlikteki hatıralardan geliyor.
Şimdi Muhsin Bey'e baktığımızda bin dokuz yüz on dokuz yılındaki bir yazıda sinemayı pek sanat gibi görmediği anlaşılıyor. Kendisi öyle söylüyor.
Hepsi aklımda. Yani bundan elli dört sene evvel olan olay bugün gibi gözümün önünde. Hayal şeklinde tabii, öyle yaşayan hayal. Yaşayan hayaller kalıyor. Biz öldükten sonra hayallerde bizle beraber ölüp gidecek hiçbir şey kalmayacak o zaman.
Biz sinemayla beraber büyüdük. Benim neslim, benim kuşağım sinemayla beraber büyüdük. Çocukluğumuz sinemanın çocukluğundan geçti. Gençliğimiz sinemanın gençliğinden geçti. Ve ihtiyarlığımız da galiba sinemanın ihtiyarlığından ve televizyonun ona e, tekaddüm etmesinden, ona, onun önüne geçmesinden geçiyor.